Online bir insan, ona göre günsan. Influencer bir insan, ona göre günsan. Havalı bir insan, ona göre günsan. Yoğun bir insan, ona göre günsan.
He, sonuçta evini seviyorsan.
Sana göre günsan.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sunar.
Serbest sekizden herkese selamlar. Maç öncesi bu bölümünde Beşiktaş Trabzonspor maçını konuşacağız. Haftanın maçı çok şey vaat eden bir maç. Futbol olarak da bence taktiksel olarak da çok şey vaat ediyor. E, hikaye olarak da çok şey vaat ediyor. Şenol Güneş bu kez Trabzonspor'un başında Beşiktaş'a misafir olarak gelecek. E, rakip olarak daha önce rakip olmuştu ama e, karşı yani Beşiktaş'ın sahasına ilk kez çıkacak uzun zaman sonra. E, haliyle Solskjaer de ligdeki en önemli maçını çıkacak. Avrupa'da tabii ki Bilbao şu ana kadar çıktığı en ciddi maçtı. E, oradan başarıyla çıkmıştı maçtan Solskjaer biliyorsunuz. Bence son Sivasspor maçında da görüntüsü hiç fena değildi, takım görüntüsü. Şimdi daha ciddi bir sınav var karşısında. Trabzonspor maçı var Solskjaer'li Beşiktaş'ın karşısında. Ve Beşiktaş'ın iki tane de genç oyuncu transferi var. E, Ricardo ve Arroyo. İki tane Güney Amerika'dan transfer ettiği oyuncu. E, belki Arroyo'nun on bir olma ihtimali de var ama genellikle ikisinin de oyuna sonradan gireceği söyleniyor. Yani yakın muhabirler bu bilgiyi veriyor. Bunları konuşacağız. Trabzonspor'un muhtemelen on birini, Beşiktaş'ın muhtemelen on birini konuşacağız ve nasıl bir maç bizi bekliyor? Birlikte değerlendirelim istiyorum. Sizin de değerli yorumlarınız eşliğinde Serbest sekize abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğenme butonuna basmayı unutmayalım. Öncelikle Trabzonspor'a bakalım. Son durumu nedir? Beşiktaş deplasmana gelen Trabzonspor'da e, ciddi bir toparlanma söz konusu son haftalarda. Galibiyetler alıyor Trabzonspor ve kalesini de gole kapatmaya başladı. Ligde dört maçtır gol yemiyor Trabzonspor e, ve takım savunması dengesi çok daha iyi hale geldi sezon başına nazaran. Bununla birlikte hücumdaki oyuncularını daha iyi kullanmaya başladı. E, Eyüpspor karşısındaki maçı izledim. Lundstram'ın golüyle kazandı Trabzonspor biliyorsunuz. Ceza sahasına ekstradan bir koşu, e, dengeyi bozan bir gol ve bir sıfır kazandı Trabzonspor. Ama Eyüpspor çok pozisyonda girdi. Yani daha fazla pozisyona giren taraf Eyüpspor'da deplasmanda oynuyor olmasına rağmen Emre Mor bayağı iyi oynadı o maçta. İki tane çok tehlikeli şutu vardı. Ee, özellikle stoper ve bek, bek bölgesinde çok fazla koşu sızdırdı Trabzonspor o maçta. Ee, Eyüpspor'un bence oyun tarzı Beşiktaş için de bir referans olacaktır bu maçın özelinde. Ki Beşiktaş'ta Solskjaer sonrası daha geçişi ve hızlı hücumları tercih ediyor. Ve tam olarak stoper ve bek bölgesine ara koşuları da çok fazla tercih ediyor. Bunu Rafa Silva'dan da bekliyor. Oynarsa Muçi'den de bekliyor. E, bütün kanat forvetlerinden, hatta bazen orta sahasından o sızma koşuları bekliyor Solskjaer'de. Haliyle Eyüpspor maçını bence referans alacaktır Solskjaer bu maç öncesinde. E, Trabzonspor'un son durumuna bakarak. E, muhtemelen on birlerde farklı seçimler de var. E, Muhammed Çam'ın da yazıldığı on birler var on numara bölgesinde.
E, Lundstram, Mendy ikilisini yazan var. Ozan orta sahada yazan var. Ama sanki buna yakın bir on bir ile sahada olacak Trabzonspor. Zaten savunma e, hattı belli, belli. Kalecisi ve savunması belli. Mendy, Lundstram orta sahasını bekliyorum. Ben biraz daha tutucu oynayacağını düşünüyorum Beşiktaş deplasmanında. Ve bence maçın genelinde de çok dengeli maç izleyeceğiz. Yani mutlak gol pozisyonu fırsatı çok fazla tanımayabilir iki takım birbirine. Daha bir böyle orta sahada taktik mücadelesi göreceğiz. O yüzden diyorum çok şey vaat ediyor taktik olarak. Ve ufak detayların sonucu belirlediği bir maç olabilir. E, o yüzden iki tane sağlam altı numarayla, normalde stili bu değil Şenol Güneş'in. Ama hatırlarsınız bir önceki Beşiktaş maçına da benzer yapıyla çıkmıştı. Çok fazla orta sahada seçenek de yok çünkü. Ee, daha sağlam bir orta sahayla çıkmak ister. Burada oyun kurulumunda tabii bu orta saha problem yaşıyor. Yani top çıkarma konusunda daha çok enerji ve fiziksel oyunu iyi oynayan bir takım haline geliyor Trabzonspor ama bence seçim de bu olacak. E, hatta Galatasaray deplasmanındaki oyuna çok benzer bir görüntüde görebiliriz Trabzonspor'u. Orta sahada anlık baskılar, çabuk hücumlar, e, rakibi belki de Beşiktaş'ı önde karşılamayı da zaman zaman görebiliriz. O yüzden olabildiğince enerjik ve fizikli tutmak ister Şenol Güneş bu maçta orta sahayı. Bu bağlamda da ben Ozan Tufan'ı mutlaka on birde bekliyorum. Bazı muhtemellerde on birde yazılmıyor ama bence böyle bir büyük maçta Ozan Tufan'ı mutlaka düşünür Şenol Hoca. Hani milli takımda bu tip maçlarda on numara bölgesine yakın kullanmayı seviyordu hatırlarsanız. Ee, bir Norveç maçı hatırlıyorum mesela Ozan, Ozan'ın iyi oynadığı, hücuma yakın, topsuz koşular yaptığı bir formasyonda. Yani bir, bir adım önde, orta sahanın bir adım önünde Ozan'ı ikinci forvet gibi, pres yapan on numara gibi kullanabilir ki bu stilde Ozan'ın gerçekten iyi maçları var hatırlarsanız. E, Kanat forvetlerde Visca mutlaka oynayacaktır. E, Zubkov da oynar gibi gözüküyor yeni transfer. Tabii Nwakaeme seçeneği de var. O da büyük maçların oyuncusu, top saklama becerisi olan, e, oyunu sakinleştiren bir oyuncu. O da tercih edilebilir. Orada seçenekler daha farklı, fazla. E, ve, ve Banza son dönemde Trabzonspor'un kendi arasında tartıştığını görüyorum form durumunu. E, ama ne olursa olsun bence Günsan'la Trabzonspor adına maçın anahtar oyuncusu Banza olacaktır. on birde bekleniyor. Neden Banza olacaktır? Ben Trabzonspor'un Beşiktaş maçını biraz fiziksel oyuna çevirmek isteyeceğini düşünüyorum. E, ve bu durumda da her ne kadar Beşiktaş son zamanda takım savunması konusunda gelişim kaydetse de Emirhan ve Felix ikilisi fiziksel oyuna karşılık e, zorlanabilir. Hani koşuları engellemeye başladı artık takım halinde savunma yaptığı için Beşiktaş. Aralara koşu, sızma koşu yapan oyunculara ya da şut zorlayan oyuncuları biraz daha çıkmaz sokaklara itmeyi başarıyor. Ama Banza'nın fiziksel oyunu bu tip maçlarda önemli hale gelebilir.
Ki hatırlayın, Trabzonspor'un bu sahada İstanbul deplasmanlarında hep iyi fizikli bir dokuz numara oyunuyla iyi sonuçlar almıştır. E, iyi futbol oynamıştır. Banza da o yüzden bence burada kritik olacak. E, özellikle Emirhan'la eşleştirip ya da bazen bek bölgesine gönderip Banza'yı oraya doğru uzun vurarak da çıkmaya, çıkmayı düşünecektir Trabzonspor. Bazen bunu Ozan üzerinden de yapabilir. Yani bazen Ozan'ı da Beşiktaş'ın kısa, yani çok uzun olmayan bek bölgesine sızıp Trabzonspor'un oraya uzun vurduğu anları da görebiliriz. Çok kestirme yoldan rakip kaleye gitmek adına. Burada Banza da Ozan da kritik isimler olacaktır ama dediğim gibi biraz fiziksel zorlama becerisi olduğu için Banza burada anahtar oyuncusu olacak gibi gözüküyor Trabzonspor'un. Peki Beşiktaş nasıl bir on bir ile sahada olabilir? Ona bakalım. Tabii Beşiktaş'taki ilk soru yeni transferler ilk on birde oynar mı oynamaz mı sorusu. Bence Arroyo'nun oynama ihtimali var. Yani direkt ilk on birde çıkma ihtimali var. Ricardo muhtemelen oyuna sonradan girer. Arroyo on bire biraz daha yakın ama beklenen iki oyuncunun da oyuna sonradan gireceği konusunda. Yani iki oyuncu da belki Arroyo daha erken girer. Durum gerektirirse Ricardo belli bir noktadan sonra on bir bölgesine girer gibi gözüküyor. Ee, ama tabii ki önemli bir heyecan. Beşiktaş yeni yolda, yeni projesinde ilk meyvelerini verdi scouting sisteminin ve iki tane transfer yaptı ve onların performansını tabii ki çok merak ediyoruz. Hafta arasında canlı yayınlar yaptık. Oyuncular geldiğinde Wyscout'ta izledik. Karşılıklı sohbetini yaptık burada Serbest sekizde. Artık sahada izleme vakti ve sahadaki performanslarını, gelişimlerini, performansla birlikte gelişimleri, bu iki konuyu ayırmamak gerekiyor. Çünkü Beşiktaş direkt gelsin hemen sonuç versin transferleri yapmadı. Potansiyele yatırım yaptı. Hem gelişimlerine bakacağız hem de anlık performanslarına da bakacağız tabii ki. E, bu iki oyuncu biz de oyuna sonradan girecek gibi hayal edersek şöyle bir on bir bekliyorum ben. Muhtemellerden farklı iki seçeneğim var burada. E, savunma zaten çok fazla seçenek yok. Paulista hala sakat. Abi ya, dönmeye yakınmış ama galiba. E, ama bu maçta da olmayacak. Emirhan Felix ikilisi sahada olacak. Svensson, Masuaku bekler. Masuaku'nun son dönemde artan performansı var. Ve oyunu kurarken Beşiktaş özellikle üçlü savunmayla oyun kuruyor. Svensson, Emirhan, Felix üçlüsü oluşturuyor. Masuaku daha öne gidiyor. Daha sol kanat bek gibi rol alıyor. Öndeki Muci içe devriliyordu. Yani daha orta saha gibi kendisini gösteriyordu. Muhtemellerde yine Muci var ama bence burada Rafa Silva'ya e, Muci rolü verilecektir diye düşünüyorum. Öyle bir tahminim var Trabzonspor karşısında. Rafa Silva'yı içe kat eden kanat forvet gibi göreceğiz. Hani yarı on numara yarı kanat oyuncusu gibi göreceğiz. Çünkü Joao Mario'nun da performansı iyiydi bu bölgede. Ofansif orta saha on numara da diyebilirsiniz. O bölgede performansı iyiydi. Atakları daha e, sağlıklı hale getiriyor pas kurgusuna katılarak. Bence artan performans var. Zaten yeri de orası. Daha bir ofansif sekiz numara gibi. dört üç üç gibi bir formasyonda. E, Beşiktaş'ta da bence burada daha iyi sonuç veriyor.
Burada da devam edecektir. İyi performansıyla birlikte ben hemen kesik yiyeceğini zannetmiyorum. E, Muci son maçta biraz eksik maç çıkarttı. E, erken de oyundan çıkmıştı. Bence Rafa Silva'yı daha çok bu rolde kullanacak Solskjaer. Topla içeri devrilirken göreceğimiz ya da bazen merkezde topla buluşurken göreceğimiz bir Rafa Silva rolünün göreceğiz sol kanatta gibi tahminim var. E, Masuaku da Rafa Silva'nın boşalttığı bölgede çizgiyi kullanan e, sol bek, sol kanat bek performansı sergileyecektir. Dediğim gibi Beşiktaş özellikle oyun kurarken çünkü üçlü kuruyor ve Masuaku'yu öne doğru gönderiyor. Rashica daha sağ kanat bek gibi kalıyor. Amir kiradan geri döndü, erken çağrıldı. Musrati kiralanınca Ndour da gitti. Orta sahada boşluk oldu. Ricardo transferiyle birlikte Amir de geri geldi. Burada Amir on bir bekleniyor. E, takımı da aşağı yukarı tanıyan bir oyuncu zaten. Yakın zamanda burada birçok oyuncuyla beraber oynuyordu. Hatta hep şunu söylüyordum. dokuz numarada şu an gördüğümüz Semih. Geçen sezon bir tek Amir'in pasıyla bir pas sayesinde golle buluşmuştu. Diğer bütün golleri Semih kendi kişisel becerisiyle atmıştı. Bir tek Amir'in ara pasıyla iyi bir golü vardı. Şimdi Amir'i yine e, savunmanın arkasında geçen hafta Oxlade'in rolünde olduğu gibi uzun pas deneyen bir altı numara rolünde göreceğiz. Ki Solskjaer de o bölgedeki oyunculardan uzun top istiyor. Amir de uzun toplar atabilecek bir oyuncu. Yanında Gedson Fernandes düzeldi, düzelme haberleri var. Sakatlıktan döndü. Rafa'da, Gedson'da oynayabilecek durumda olduğu söyleniyor ki hatta bir transfer durumu da var Gedson'un. Ee, Moskova'dan transfer haberi de var. Ki Yağız da yazdı. Önemli bir gelişme. yirmi beş milyon euro ama yüzde ellisini kullanamayacağı için Beşiktaş'ın çok da bir anlam ifade etmiyor gibi. Bakacağız orada nasıl bir gelişme olacak. Ama burada oynayabilecek durumdaysa Gedson'la tabii ki sahada olması kritik olacaktır. Buradan anahtar oyuncuya geçelim. Ondan sonra genç oyuncuların olası performansına gelelim. E, bence Günsan'la Beşiktaş adına maçın anahtar oyuncusu Rafa Silva olacaktır. Biraz da özledim Rafa Silva'lık maç demeyi. E, ama hakikaten eğer bahsettiğim gibi bir formasyon düzeninde Rafa'yı sol önde görürsek Rafa Silva'lık maç olabilir. Tıpkı geçen hafta Emre Mor'un yarattığı farklı olduğu gibi Eyüpspor gerçekten Trabzonspor deplasmanında iyi futbol oynadı. Gole daha yakın oynadı. Ve Emre Mor'un burada rolü büyüktü. Dribbling üstüne kanalları sırarak, sızarak bekle stoper arasında çok fazla o boşlukları değerlendirdi. E, bazen kendisi topsuz koşu yaptı. Bazen driblingle o attı geçti. Rafa Silva'yı da göbek yerine biraz daha kenarda ama içe devrilen kenar gibi kullanmak. Burada o boşlukları yine değerlendirebilecek bir isim olabilir. Tabii ki Trabzonspor kendi iç sahadaki maçına göre burada daha kapalı oynayacak. O alanları daha sıkı tutmaya çalışacak ama bence Rafa bu tip maçlarda hafif kenarda içe devrilen oyuncu rolünde daha verimli oluyor. Benfica'da da aslında buna benzer bir rolü vardı.
Daha üçlü formasyonda tek santrfor arkası, iki forvet arkasından bir tanesiydi ama yine sola kırılıyordu. Bu rolü bence daha seviyor gibi. Burada da maçın anahtar oyuncusu olacaktır. Bu rolü alırsa özellikle. dokuz numarada Immobile muhtemellerde var çoğunlukla ama ben Semih'le başlanması gerektiğini düşünüyorum. Ee, ne dedik Trabzonspor için? Bu maç fiziksel oyuna dönebilir. Hem savunmada hem de hücumda Trabzonspor biraz daha fiziksel oyunu ön plana çıkarmaya çalışacaktır. Semih buna daha cevap verebilecek bir dokuz numara. Daha kuvvetli, daha top saklayabiliyor. Topla dönebiliyor, dribling yapabiliyor. Ne olursa olsun bence eldeki en kuvvetli dokuz numara adayı Semih. Belki Immobile sonradan oyuna girer. Mustafa Erhan net bir şekilde süre alabilir. dokuz veya kanat forvetlerde. İyi de iş yapmıştı bir önceki maçta. Ee, ve gençler, ya fiziksel oyunsa zaten bir noktada Arroyo'ya ihtiyaç duyulacaktır. Oynayarak, yani taze taze gelmiş bir oyuncu. Ee, özgüvene de sahip, on numaralı formasını da sırtına geçirdi. Özgüven sahibi, zaten oyundayken de e, vücut dilinden anlıyorsun o özgüvene sahip olduğunu. Muhtemelen Beşiktaşlı e, taraftarların, tribünlerin çok seveceği bir oyuncu olacak. İlk sürelerini alacak ve o sevgi e, ışıltısı başlayacaktır taraf tribünlerle Arroyo arasında. Kendisini çok sevdirecek bir stili var çünkü. Futbolculuk kumaşı ve aynı zamanda stili var. Ki o kapalı tribünler önünde ya da numaralı tribünler önünde eski adıyla o çizgiyi driplingle kullanan oyuncuyu görmeyeli çok e, zaman olmuştu. Arroyo da bir hasret giderme yaşatacak orada. Nihayet birisi aldı, toplu uzadı gitti. O heyecanı tribünlere verecektir. Ben de sabırsızlıkla bekliyorum onun performansını yorumlamak için. Eğer on birde başlamazsa, ki bence var o ihtimal, erken girer oyuna. Yani en, en az bir yarım saati olacaktır. Oradaki performansını da merak ediyorum ve bu maç bu maçın özelinde de ihtiyaç duyulabilir. Hatırlarsanız ilk Trabzonspor maçı sonrasında dripling kanat, dripling kanat almadı gitti demelere o zaman başlamıştık. Yani Joao Mario ilk maçına çıkmıştı o zaman ama asıl ihtiyacın dripling kanat oldu tekrar hatırlanmıştı. Ki öyleydi, yazın da çok tekrar ettiğimiz durumdu. O dripling kanat geldi ve yine benzer görüntü oluşursa, Trabzonspor yine sıkı bir alan savunması yaparsa o alan savunmasını top becerisiyle dağıtacak, çalım becerisiyle dengeyi bozacak oyuncu ihtiyaç olabilir. O da Arroyo. E, Ricardo da daha sonra Amir yerine süre alabilir. Ve bir tane, madem ilk kez formamı giyiyorum, Beşiktaş tribünleri önüne çıkmışım, otuz beşten bir şut denemesi geliyor arkadaşlar. Hazır olun. Ee, bakalım ne olacak. Yani çok iyi bir şutör ve mutlaka deneyecektir bir iki tane. Hele ki yine Beşiktaş'ın gole ihtiyaç duyduğu dakikalarsa o Ricardo'nun oyuna girdiği anlar. Mutlaka o seken topa bir iki tane deneme geliyor. Bakalım neler yapacak. Hem Ricardo'nun hem de Arroyo'nun performansını çok merak ediyorum. Arroyo, Ricardo aynı zamanda aslında yine Solskjaer'in beklediği o uzun pasları çıkartacak savunmacı sekiz altı numara rolünü de üstlenebilir.
Yani ona da ihtiyaç gerçek anlamda duyulabilir. Sa- sadece bu iki genç oyuncuyu yatırım yaptık biraz hemen süre verelim değil, ihtiyaç da olabilir. Bakalım, güzel maç bizi bekliyor. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. on birde farklı şeyler bekliyor musunuz? Hangi oyunculardan performans bekliyorsunuz? Sizler için hangi oyuncular anahtar oyuncu? Yorumlara bekliyorum. Maçtan sonra da buradayız. Belki bir canlı yayın da yapabiliriz. E, bildirimler açık olsun. E, iki üç gündür ara verdik canlı yayınlara. Artık Serbest sekiz için uzun bir ara bu. üç günlük ara. Canlı yayınlara hazır alışmışken bir canlı yayın belki gelir maç öncesi veya sonrasında gece. Bildirimler açık olsun. Serbest sekizde kalın. Görüşmek üzere.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sundu.